Yarının Dünyası Paribu sunar.
Transfer dönemi açıldı. Ekmekler çıktı babalar. İlk haberde Yağız'ın tweetiyle beraber bizi Tuta'ya yönlendirdi. Tuta Fenerbahçe yakın dendi. Bu transfere üzülenler, sevinenler yorumlarda bir el kaldırsınlar zahmet olmazsa. Biz de bir Tuta'yı konuşalım bir yandan ama Fenerbahçe'ye başka ne lazım ligin ikinci yarısı itibariyle eksiklikler konusunda bir böyle değerlendirmemizi yapalım. <laughs> Onur Altınel'in dediği gibi gereksiz bazı bilgileri de paylaşalım. Bayılıyorum o oraların da adamı ya. Bak bak yazdıklarına bak. Diyor ki Tuta Copinha 2019 şampiyon oldukları sene Sao Paulo'da Gabriel Sara ile birlikte oynuyordu. Yani aynı altyapıdan ve aynı jenerasyondan diyor. Altyapısı kulüp efsanelerinden birinin Diego Lugano'nun olduğu Sao Paulo kulübü ve forma numarası da Lugano'nun Fenerbahçe transferi olduğunda bir dönem giydiği numara 35. Tuta ayrıca Frankfurt'tan da Kostic'le takım arkadaşı. <laughs> Olsun, lazım olur yani. Tuta diyoruz da bu arada asıl adı Lucas Silva Melo. Eski hocası lakap takmış. Kalmış öyle oldu, tutamıyorum da. <laughs> Gir gir şeyde gir. Paribu sponsorluğunda başlıyoruz. Alanında öncü teknoloji şirketi ve lider kripto para işlem platformu 2017'den beri. Türkiye'de fan tokenları listeleyen ilk platform. Hızlı, kolay ve güvenli işlem için siz de üye olup o listelenen 30'a yakın fan token'dan dilediğinize sahip olabilirsiniz. 170'ten fazla kripto parayla işlem de cabası. <clears throat> Ufuk Kaan Karacan'la offside'ı bozan adam. Buyursunlar. Güzel insanlar. Sevgili Taçan niye tuta? Tutabilsin diye.
Atan Usta niye olacak harbiden?
<laughs> Ya Mourinho 3'le oynayabilsin diye. Bize kalmasın abi. Sağ stoperde kriz çıkıyordu, artık çıkmasın diye. Zaten ne dedim ben hep? Fenerbahçe'nin transfere ihtiyacı yok ama Jose Mourinho'nun transfere ihtiyacı var. Mesela dün ne oldu? Üçlü çıktı yine değil mi? Yani o kadar dağınık bir başlangıç ki 6. dakika o Konyalı Kramer gol atsa 2-0 maç başı senaryo. Bugün belki başka şeyler konuşuyorduk yani. O nedenle Mourinho'nun sunumundan etkilenmiş demek ki başkan ve okey vermiş, tuta yola çıkmış ilk olarak. Tabii diğer yandan İrfan Can Kahveci ile sözleşme uzatılması bu senaryo bir tık ters. Sen Maximin ne olacak, o kadar para verildi falan ama bu yönetimle her şey doğal. Yani Mourinho Tuta'yı ister baba. Niye? Hatta aynısının sol oynayabilenini de ister ki onun haberi de 2-3 güne çıkar. Bir de öne hamle tamam deyip devam eder, öyle görünüyor. Şimdilik ilk hamle Tuta. Zaten ayakları temiz. Ayağı düzgün savunmacı istiyordu ya hoca. Geldi. Çabuk oyuncu olarak biliniyor. Pozisyon bilgisi iyi. İkili mücadelelerde iyi. Bazısı var abi helva gibi ya. Bu öyle değil.
Bir de abi bence büyük bir sorundu Fenerbahçe'de. Bu Tuta'da yok. O öne doğru oynayan stoper. O iyi. Geriye doğru hareket edeni çok sevmiyorum. Frankfurt'ta bir tık gözden düşme var ama üçlü oyun için ideal. Tabii düşme var deyince şimdi son 4 sezonda da Almanya'da sürekli oynamış bir stoper. Yani az uz bir şey de değil. Onu da söylemek lazım. Biraz böyle bir toparlanma da lazım bu hamleyle beraber Fenerbahçe. Şimdi Oğuz Aydın'ı alıyor Mourinho. Sağa doğru koyuyor ama stoperin işini zorlaştıracak bir acemiliği var. Oluyor yani işin savunma kısmında. Kostic'e bakıyorsun, hiç söylemiyorum bile. Bu haliyle gerçekten skandal baba, nedir öyle ya, değil mi? Şimdi Osayi'ye de hoca ısınamadı bir türlü. O hani artık hücumdaki belirsiz tavrından mıdır nedir, tutmadı bir türlü. Ama arka taraftan başlayarak yapılacak bu revizeler bazı şeyleri de daha iyi gösterecektir. Bazı oyuncuları da daha iyi gösterecektir. Hatta keşke en öne doğru da bir hamle yapılsa diyeceğim de tabii bu saatte pahalı iş bu. Yani çünkü orada bir atletizm eksik abi. Çift forvet oynadığında da işte deneyimdir, kafa topudur, vuruş kalitesidir, okey. Ama bazen atletizm gerektiğinde de yani bayıyor gerçekten. Bilmiyorum. Bakalım Talisca konumlandırması orayı nasıl hareketlendirir ki bu üçlü sistem biraz daha Talisca'nın monte edilmesini de kolaylaştıracak gibi duruyor ön bağlantıda. Hücumları iyi neticelendirmeme işi de var ya, ona da çare olabilirse ne ala. Geriye artık Samandıra'nın diğer dengeleri ve saha dışı hikaye yaratımı kalır ki oralarda senelerdir eksik zaten Fenerbahçe yönetimi. Senelerdir abi. Çünkü sadece formasyonla, saha içi kadro dizilimiyle gelmez başarı. Yani bunun dengesi sadece yeşil zeminde olmaz, hep söylüyoruz. Maaş dengesi var, medyası var, yerli oyuncusu ayrı, yabancı oyuncusu ayrı. Ne bileyim işte istikrarı var. İstikrarda hata yaptık dedi, değil mi Ali Koç? Mourinho'yla o yüzden devam edeceğiz dedi. Ben de diyorum ki istikrarda hata yapmadınız, hatada istikrar yaptınız. İstikrar demek yani sadece sebepsiz bir yere bir kontratı devam ettirmek değildir yani. Yine yanlış anlatmışlar size. İstikrarsızlık konusunda bir kulübü başarıya götüren o kadar departmanı falan atlayamazsınız. Ne demek istiyorum? Ligin ilk yarısını flash takımı kim? Samsunspor. Nasıl? Taş gibi takım değil mi? Arkadaş masasında bu cümleyi kurdun. Tamam. Kondisyoneri Fatih Yıldız, Fenerbahçe'den ayrılma. Ha? Başka örnek. Kasımpaşa maçında Mourinho sahanın ortasında U19 takımıyla konuştu ya. Hocanın basın toplantısında övgüyle bahsettiği bir takım. O takımın hocası Taner Yapağacı. Fenerbahçe antrenörüydü Sayın Ali Koç. 2007 grubunuzu Türkiye şampiyonu yapmıştı. İstikrarsa bunlar da istikrar. Son 2 senede kaç kere sağlık heyeti değişti? Şimdi biz de hatalar yapmış olabiliriz diyorsunuz. Ama nerede hata yaptığınızı belli ki bilmiyorsunuz. Futbolu bilmekle ilgili bir sorun var ki aslında son basın toplantısı bunun en tipik örneği. Orada Beril Böke'nin sorduğu soru var ya, bir de verilen yanıt var ya. Sadece oradan bile ben Ali Koç ve futbol yönetimi açısından senelerdir ne diyorsam o tezimi doğruluyor abi. Yani bir futbol takımının maç hazırlığını Ne bileyim işte herkes söyledi ya, halı saha maçımı organize ediyorsun, o seviyeye düşürmek. En hafif tabirle acemiliktir. Ve 7 sene sonra acemi bir başkan görmek istemediği için de kızgın Fenerbahçeliler. Şöyle olsaydı bak. Samandıra'dan geliyorum. Oyuncu grubuyla da kararı paylaştım. Onlar da teknik heyette sağ olsun Mourinho'da ne karar alırsanız sizinleyiz diyerek bizimle fikir birlikteliklerini paylaşmışlardır. Hazırlığı zor olsa da içinden geçtiğimiz süreci anlayışla karşılamışlardır. Ne olurdu böyle deseydi abi? Ha? O sorunun gelmeme ihtimali kaç? %0 değil mi? Ya o soruya hazırlanmamanız, sizi hazırlamamaları ki zaten Fenerbahçe iletişim adına üzücü. Bu yüzden Fenerbahçeliler kızgın ya. Futbolcuların Samet'in yuhalanmasından kaynaklı bozulduğunu, böyle olmaz dediğini söyledi Ali Koç. Peki ben soruyorum. Samet'e bağırdığı gibi atıyorum aynı hatayı Yusuf Akçiçek yapsa aynı şekilde tepki verir miydi? Aynı hatayı yapsa Yusuf, Fenerbahçe tribününün tepkisi aynı mı olurdu? Ha?
Yani tabii ki olmazdı.
İşte aradaki farka ben futbolu bilmek, slash yapalım, yanlış bir şey, ağır bir şey söylemek istemiyorum. Anlamak, yani ağır bir şey söylemek için bilmek demedim yani. O yüzden anlamak diyelim, tamam. Yoksa sistemler, formasyonlar vesaireler değil. Taraftarla ilgili sadece şunu bilmeli Sayın Ali Koç, nacizane, ummazsan küsmezsin, küsmezsen kızmazsın. Size çıkan gürültü sizden beklentiyle doğru orantılıdır efendim. Bu nedenle bunu bilerek kurulacak bir camia iletişimi Ali Koç'un da modunu çok yükseltirdi aslında. Mesela deseydi ki her şeyi yoluna koyacağız, her şeyi. Yol yoksa yol yapıp öyle koyacağız. Söz. Şimdi bu mu daha etkili olurdu? Sesli düşünelim. Yoksa o 1,5 saatlik basın toplantısı. Size bırakıyorum. Şunu anlaması lazım Ali Koç'un. Sizin saha dışı, operasyon, organizasyon neyse itirazlarınızı geçersiz kılan büyük futbol aklı hatalarınız var. Ve oradaki delikler çok büyük. Çünkü sizi yarışta geride bırakıyor. Ve o büyük delikler ki her zaman en büyük delik puan tablosudur, sahanın içidir. Oralarda böyle bir gelişim umudu dahi olsa diğer delikleri küçültür. Tamam? Saha dışı işleri küçük gösterir ve siz de bulunduğunuz makam, kulübün büyüklüğü, milyonlarca insanın desteğiyle oraları yok edersiniz. Ama şu ana kadarki süreç yönetimindeki eksiklikleriniz ya Mourinho'yu bile dokunulur kıldı. Ona laf etmek serbest oldu. Bağırarak konuşuyoruz ya Mourinho'ya. Şovenizm serbest. En-Nesyri kaç kere söyledim bak, ekmek sporlu yorumcuların ağzına bıraktınız. Nasıl toparladı? He? Ne oldu? Ama atış serbest. Çünkü büyük delikler büyük. Ha. Samandıra'ya transfer yapınız. Lazım da söyledik. Ama İsmail Yüksek'in maaşını bir Google'layın. Amrabat'ın yıllık ücretiyle bu arasındaki farkı da iyi hesaplayınız. Çünkü bu dengeler sahaya yansıdığı için haklı olsanız bile sesiniz Kulaklara cılız gelir. İnsanlar mantık yürüterek bu alanlara baktıkları için. Tamam. Saha dışında haklı görüyorsanız kendinizi bir şey de yapın o zaman ayrıca. Yani ne bileyim, Ali Şen zamanında gazete ilan vermişti. MHK'yi devlete şikayet eden reklamlar basmıştı. Attım şimdi yani. Göksel Gümüşdağ çıktı. Hakemlerden o da şikayet etti. Konuştu ama çözüm önerileri sundu. Sistem bundan sonra böyle olsun dedi. Şimdi sizde sorun çok. %100 haklısınız desek. Tamam başkan haklısın. Sonra? Sonrası yok. <laughs> Ama Kulüpler Birliği Başkanlığı var. O yüzden güzel insanlar, Mourinho ile devam eden yönetimin transfere ihtiyacı var ve yapıyor. Ama süreç yönetimlerine, iyi süreç okumalarına ve bu anlamda stratejist insanlara ve yollara ihtiyacı da var. Ligin boyu hala uzun. Kıyamet gibi maç var. Anlarlarsa yol uzun. Anlamadılar, yol kısa.
Yarının Dünyası Paribu sundu.